Ne demek? Nasıl istersen. Abi 2-3 kişi buraya iniyor. Eve mi iniyorlar bunlar? Yok, eve inmiyorlar.
Tamam reis, gördüm gördüm.
Bir kişi mi eve iniyor? Yok, eve inmiyorlar. Güzel.
Hadi inşallah biz. Üçü de şu hangarda.
Watch out!
Aynen. Aga ben buradayım.
Abi sen de yerin güzeldir. Birisini düşürdün sen.
Kanka atlayın aşağı, atlayın aşağı.
Üç adamlar üç kişi değil mi? Aynen üç kişi.
Ha, gel gel.
İkisini mi düşürdün sen?
Tamam, bitti.
Silah yoktu vallahi ya. Pompalı var da.
Yok yok, sorun yok kanka.
I need a weapon.
Kafanıza göre takılın. Karşıyı lootlayın siz. Bir arkadaş geldi, onu ben alıyorum herhalde. Neyse siz alın.
Bir numara nereye gitti böyle? Kafasına da takılıyor.
Baş.
Araç yok mu büyük bir araç? İsimler aynı sen abi senle bir numara isimleri aynı ya. Onun için söyledim ya. Arkadaş mısınız ya? İsimleriniz aynı ha. Neredesin? Git git. Sen ara oraya gittin abi. Böyle haber vermeden gidiyorsun ha. Toki'de adam var mı abi Toki'de?
Benim önümde adam var ya.
I got supplies.
Gidiyoruz abi. Pusu bas. Orada orada.
Tamam, bitirdim.
Helal olsun abi.
Ne demek? Az dikkat edin adamlara da var.
Biliyorum biliyorum. Söyledim de.
Lan! Oğlum o kim lan öyle mermi atıyor? Ben öyle mermi sıkış hayatımda görmedim lan, adam vurduğunu indirdi.
Şeyde abi şurada ya tepede.
Watch out!
Gördüm ya. Sakin ol.
Dürbün yok ki bir şey yok.
3 seviye kask var burada.
Hiç yok ya.
Nerede ya? Evde mi bunlar?
Yusuf bir işaret atsana bir nerede? İşaret atmıyorsun.
F3'e bas, F3'e.
Watch out!
Orada mı?
Abi şurada şurada bak
Watch out!
Ha gördüm.
şuradaydı. Şurada.
Oha bu adama bak ya, bu ne lan böyle. Önüme kanka şey atsana. Kanka beni bir tutsana, bir tut.
Neredesin sen?
Kanka şuradan gelecek adam bak.
Enemies ahead!
Türko gel yanımıza, yanımıza gel, gel gel buraya gel.
Düşmedi. O kadar sıktım düşmedi ya.
Kürdo gel buraya gel, önümüze şey at, run at, run at.
O kadar sıktım düşmedi. Bekle abi bekle.
Adam harbi hile ya.
Adamı çok sıktım düşmedi adama. Öyle bir sıktım ki adama.
O ne lan öyle? Öyle bir sıkış tarzı mı var ya? Ben hayatımda daha görmemişim. Adam hile gibi bir şey ya.
Adama
Aga bir gel bize hızlı. Adam gelecek yoksa. Adam geldi zaten kanka.
hadi ya siz.
7 6. Tamam sıkıntı yok. Tamam rahat ol. Tamam rahat ol. Arkadaş lütfen.
Yoksa ara öldün Yusuf.
Düşmez ki ya.
Geziyor kendi kafasına göre geziyor oyunu.
Ay yanlış attım ya.
Yanda yanda abi yanda evin içinde değil.
Ha, ne oldu? Ne oldu kardeşim? Atıp tutaydın. Şu M4'ü ya ver bana ya. Bana M4'ten başkası yaramıyor arkadaş. Aga bir şey değil mi sana? Sende mermi var mı? 556.
Ne abi? Var abi var.
Bir 50 tane varsa ver bana.
Leşte yok mu abi leş sandığında?
Şimdi bakacağım oraya bir daha.
Adam yok abi. Bir numara burada ya. Olsa adam bir numaraya sıkarlardı.
Ya biraz şey o.
Al istedin abi sen.
Yok yapıştır. Hani 8x gel buraya bakalım. Hani 8x. Şu 8'i ver bakalım. Alo. Nasıl yok ya? Az önce var idi.
Abi burada araç var.
Enemies ahead!
Abi tarafta. Dürbünü nereye koydu o ya?
Hangarda mı araç var abi?
Ta 600 metre. Bak kastı burası. Gelen var buraya. Hazırlıklı olun.
Aha
Nerede?
şurada abi.
Watch out!
160 taraflara. Bak şurada adamı buz küçük şey buz koymuşlar oraya.
Watch out!
İşaret attığım yerde buz var.
Olabilir. Gidelim mi oraya?
Arkalayalım abi istersen gidelim. Ya da
Haydi arabaya bir binelim, ondan sonra belirleriz. Bir içecek içelim önce. Ondan sonra vuralım gidelim onlara.
aynen şey var, Toros var.
Tamam olur. Bir numara sen de gel.
Alırız onları ya. Canları hazır. Yelek melek yoktur onlarda.
Kasıyor ya. Çok kasıyor.
Marked a location.
Lan oğlum alsana bizi.
Bekle abi de gelsin, nereye gidiyor? Ha bekle gitsin gitsin gitsin.
Bu uşak var ya hakikaten. Bu çocuk var ya hakikaten.
Burada bekle bekle şurada.
Bu çocuk var ya hakikaten kafadan kontak ha. Patlatacağım ona haberi yok.
Yani <laughs> ölümüne gidiyor.
Ölüme git de beraber git de kardeşim. Niye tek başına işi değil?
Helal olsun.
Ne demek?
Adamda şey var ha. Parmar gibi bir şey var.
Bir onlar kaldı bir biz. Bir numara canını düzelt.
MS yüksek abi Allah.
Gel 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 gel. Raşla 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 raşla. Oyun burada biter.
Helal olsun abi. Eline sağlık.
Ne demek amcaoğlu?